Herkese selam arkadaşlar. CRYPTO Online YouTube kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Washington'dan gelen bir haber. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Binance'in kurucusu CZ'yi affetti. Bu yalnızca siyasette değil, kripto dünyasında da büyük bir yankı uyandırdı. Olay kripto dünyasını da yakından ilgilendirdiği için bu konu hakkında bir video yapmak istedim. Dilerseniz detaylara geçelim. Bu video Deep TradeX AI katkılarıyla hazırlanmıştır. Yeni nesil yapay zeka destekli alım satım platformu Deep TradeX ile piyasaları analiz edebilir, trendleri takip edebilir ve daha akıllı işlemler yapabilirsiniz. Daha fazlası için açıklama kısmındaki linkten kayıt olabilirsiniz. Şimdi geçtiğimiz günlerde alınan bu af kararı kamuoyunda sert tartışmalara yol açtı. Bir gazeteci Trump'a kripto paralarla bağlantısı sorulduğunda Trump'tan son derece sert bir yanıt geldi. O kripto para kişisini tanımıyorum. Çok iyi insanların isteğiyle affettim. Siz kriptoyu bilmiyorsunuz, sahte habersiniz gibi bir yanıt verdi. Bu açıklama hem Washington'daki finans çevrelerinde hem de sosyal medyada geniş yankı buldu. Birçok kişi bu sözlerin arkasında daha derin bir finansal bağlantı olup olmadığını sorgulamaya başladı. Kripto analistlerinden Fatman, affın arkasında ciddi çıkar ilişkileri olabileceğini öne sürüyor. İddialara göre Binance'in büyük bir kısmı VLF adlı stablecoin'de tutuluyor ve bu rezervler yıllık %80 ila 87 milyar dolar arasında faiz getirisi sağlıyor. Fatman'e göre Trump ailesi VLF'deki kazancın yaklaşık %60'ına sahip. Bu da yılda 50 milyon dolara yakın ek bir gelir anlamına geliyor. Analistin ifadesiyle artık açıkça bir başkana servet aktarabiliyorsunuz. Komik ama gerçek dedi. Bu gelişmeler yalnızca bir af meselesi olmaktan çıktı ve etik bir tartışmaya dönüştü. Kimi uzmanlar Trump'ın kararının kripto sektöründeki belirsizlikleri azaltacağını savunurken diğerleri bunun adalet sistemini ve siyaseti zedeleyebileceğini düşünüyor. Bazı yorumculara göre bu olay şeffaf rüşvet döneminin kapılarını aralıyor. Yani sistem artık çıkar ilişkilerini gizleme ihtiyacı bile duymuyor. Videoyu burada kısaca durduruyorum arkadaşlar, çünkü sizlere Pepe Node projesinden bahsetmek istiyorum. Projenin token'ı şu an ön satış aşamasında ve web sitenin sağ bölümündeki panelden bu ön satışa katılım sağlayabilirsiniz. Buradaki süre dolduktan sonra bir sonraki aşamaya geçecek ve bu şekilde listeleme gününe kadar devam eden aşamalı bir satış olacak. Pepe Node arkadaşlar madencilik yaparak pasif gelir elde edebileceğiniz bir meme coin ve açıklama olarak Pepe Node kendi sanal meme coin madencilik donanımınızı kurmanıza olanak tanır şeklinde bir açıklamaya yer vermişler.
Bildiğiniz üzere meme projelerinin aslında pek bir amacı ve hedefi olmazdı ve madencilik projelerinin de bir pasif gelir yaratma hedefleri olurdu. Pepe Node bu ikisini birleştirmiş bir proje. Meme coinlerde bonuslar kazanıyorsunuz ve yaptığınız madencilik sayesinde hem Pepe hem de Fartcoin gibi meme coin ödülleri kazanabiliyorsunuz. İncelemeye devam edelim. Bu bölümde Pepe Node hakkında daha detaylı bilgilere yer verilmiş. Node satın alma, yükseltme yapma ve meme coin kazanma gibi 3 aşamada bahsedilmiş. Burada arkadaşlar nasıl madencilik yapabileceğiniz 4 adımda şu şekilde anlatılıyor. İlk olarak boş bir sunucu odası ile başlıyorsunuz arkadaşlar. İkinci aşamaya geçtiğimizde buraya bir node satın alıyorsunuz ve bu node'u tabii ki Pepe Node'la satın alabiliyorsunuz. Daha sonrasında farklı almış olduğunuz node'ları birleştirerek madencilik gücünüzü arttırabiliyorsunuz ve topladığınız ödülleri nakite çevirebilir ve node'larınızı da satabilirsiniz. Bu tarz bir proje. Bu bölümde ön satışa nasıl katılabileceğinizi anlatmışlar. Ben az önce de sizlere bahsetmiştim. Web sitenin sağ bölümündeki panele bir Web3 cüzdanı bağlamanız gerekiyor. Web3 cüzdanınız yoksa ekip sizlerden Best Wallet indirmenizi istiyor. Çünkü ekibin Best Wallet'ta bir anlaşması var. Bu bölümde kendileriyle ilgili çıkmış olan haberleri buraya eklemişler ve bu bölümde 3 aşamadan oluşan bir yol haritasına yer vermişler. Ön satış süreci, TG aşaması ve madencilik başlayacağı belirtilmiş. Tokenomiklerini incelediğimizde arkadaşlar arzın %35'i ekonomi ve hazine için ayrılmış durumda. %15 altyapı, %7,5 node ödülleri, %7,5 büyüme ve listelemeler ve %35'lik kısmı da protokol geliştirme için ayrılmış durumda. Buradan teknik dokümanı da inceleyebilirsiniz. Ve son olarak sizlere staking'den bahsetmek istiyorum. Yıllık %716'ya varan APY değerleriyle satın almış olduğunuz Pepe Node tokenları dilerseniz listeleme gününe kadar, dilerseniz listeleme gününden sonra da stake ederek pasif gelir elde edebilirsiniz. Şimdi dilerseniz videomuza devam edelim. Tüm bu gelişmeler kripto düzenlemelerinin geleceğini doğrudan etkileyebilir. Trump'ın affı kripto varlıklara yönelik yasal tutumun yeniden şekillenmesine neden olabilir. Aynı zamanda büyük şirketlerin siyasi bağlantıları ve finansal ilişkileri de çok daha sık sorgulanacak gibi görünüyor. Sonuç olarak Trump'ın CZ'yi affetmesi sadece bir hukuk kararı değil, kripto, siyaset ve etik arasındaki hassas çizgiye yeniden tartışmaya açan bir dönüm noktası oldu. Ben gelişmeleri yakından takip etmeye devam edeceğim ve önemli bir durum yaşanırsa bunu yeni bir videoda sizlere aktaracağım. Bu tür videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu video bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.